Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi parkur oynuyoruz. Parkurlara devam. Eymen diyor beni yanınıza çekin diyor yine. Oho.
Bir kez daha çek. Düzgünce oynamazsa patlat gitsin.
Eymen canlı.
Hani parkur ya? Ne, nasıl bir parkurcu bu? Üçüncü.
Şöyle de geçelim şöyle. Videolar çatır çatır geliyor. Videolara devam.
Başka.
Hop şöyle şuraya. Buradan da buraya. Ve buradan da buraya.
Ee, Samet. Samet nasılsın Samet?
Şehirlere bombalar.
Aa, yanlış yaptım. Bir şey olmaz.
İyi, sen nasılsın abi?
Vallahi iyidir Samet ya, ne yapalım. Bu Nether'lı yerde takılı kaldım. kırk iki numara. Sen iyi bilirsin buraları. Sonuçta bütün
kırk üçe gelsen kırk üç.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
kırk üç
Lava is rising. Lan!
aşağı mı atlayacağız oradan?
Bu nasıl?
Ee,
Yuh! Ne hızlı yükseldi lan. Abi hemen başlamamız lazım.
Emre.
Nasıl gideceğiz abi? Abi! Allah! Lava yükseliyor. Abi bu bir saniyede falan yükseliyor.
Emre.
Efendim.
<laughs> Ben onu altı yedi defa.
Aa! Aa! Yapacağım yapacağım dur. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Şehirlere bombalar.
Ee, nasipte varsa.
Yak beni yak. Yak beni.
Hadi. Hadi. Hayır, hayır ya. Nasıl düşerim oradan?
Nasipte varsa.
En aşağıya. Nasipte yokmuş demek ki düştük. Ne yapalım? Samet kırk yedide kalmışsın. Öyle duyduk. Neden kaldın?
Üçüncü denemem falan abi. Üçüncü denemem. Hala yükseliyor.
Birazdan geçiyorum.
Birazdan geçiyorsun.
Ciddi misin?
Tamam.
Lan buradan nereye?
Gençler geç, sanki bu, bu videolar biraz uzun sürmüyor mu?
Evet evet.
Yani bu parkur biraz daha zor değil mi?
Bu parkur daha zor.
Evet evet evet. Evet evet evet.
Dilim dönmedi.
Evet evet evet.
Evet.
Dur abi dur abi. Lav yükseliyor abi.
Eymen yine A F K.
Kilitleyeceğim onu birazdan. Heh, geçtim.
Kum gibi diyorsunuz he. Hadi. Abi bunu da yaparım be. Üf yaptım valla.
Şansa geçiyorum şu an var ya. Oy şans bitti.
Yine mi proyum be? kırk üçteyim şu an.
Ne?
Samet kırk üçteyim. Ne, ne gibi bir sıkıntısı vardı buranın? Sen öyle dedin.
Şehirlere bombalar.
Evet biraz biraz sıkıntısı var mı?
Ya.
Ama o kadar ciddi bir sıkıntısı yok. Anvil mi? What? Anvil düşüyor demek yukarıda.
Abi bu otuz sekizi nasıl geçtin ya?
Ama what?
Abi bu otuz sekizde buradan ne yapacağız? Slime'a mı atlayacağız şu geldiğim yerden?
Nerede?
Şurada bir ağacın üstünden abi.
Abi çok geride kaldı orası.
Ağacın üstünden.
Ağacın üstünden slime'a zıplayıp karşıya geçiyor herhalde. Öyle bir şey var mı?
Aa, slime'a değil. Çit çit. Çiteymiş, zıplayamadım, sonradan anladım.
Gitmeymiş. Tüh, bir şey olmaz daha.
Bir daha yaparız. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok diyorsun yani. He?
Şehirlere bombalar yağdı her gece.
Abi yok ha ne çiti. Tamam işte bitirdik.
Aa! Açacağım game mode'u ha. Deli ediyorsunuz beni.
Kum gibi. Ne game modu? Tövbe. Yahu kardeşim şu game mode sevdasını bırakın.
Sevda değil abi, sinir sinir. Bende sinir var abi. <laughs> Aşağı.
Gördük sinirler efendim. Böylesin.
Şu çitin üstünden devam ediyoruz. Sonra buradan
Kum gibi. Kum gibi. Haydi helal olsun be. Ya ne biçim proyum ben. Şöyle. Aa düştüm en aşağıya. Tüh.
hep buraya da geçtim.
E tuzak mı yapmışlar? Çüş. Böyle tuzak da olmaz ya.
Hop buraya da geçelim şöyle.
Altını da boş bırakmışlar. Yani resmen tuzak.
Abi bu ne ya? Ben geldikçe siz de geliyorsunuz.
Emre öyle bir tuzak yapmışlar ki. Aa tuzak yine. Kumun üzerine geliyorsun kum düşüyor.
<laughs>
Clay mi kum mu bir şey işte. Yo beton beton ama işte o konkret değil. <gasps> Yine düştüm.
Abi bu kumlar ne böyle? Ay. Ben o karlarda var ya abi, küçük karlar. Ben oradayım.
Evet.
Uuu, buradan düşsem kötü.
Oo.
Hop tuzak. Aa, tuzak çalışamadı. Hayır. Burada da var değil mi tuzak? Bence bir şey vardı orada. Hadi.
Abi bu ne ya? Burada bir... Ya abi ağaç parkuru yapıyoruz sanki ya. Tövbe. Bu nasıl bir şey abi? Bu huşta ne yapacağız abi?
Sen şu an o tuzağa tuzak kaldın mı?
Abi bu huşta ne yapacağız?
Oho. Gençler ben size söyleyeyim mi? Ben böyle iki, iki saat falan gelmesem yine siz yapamayacaksın.
Abi bu huşta ne yapıyoruz? Söylersen yapayım.
Sen dümdüz gidiyorsun, hiçbir sıkıntı yok ki orada.
Huş var abi, huş.
Evet huş.
Huşun üstüne çıktım. Çıkılmıyor daha doğrusu.
Hiçbir sıkıntı ben göremedim orada.
Ya sıkıntı demedim abi ya. Nasıl çıkacağız dedim. Çıkılmıyor.
Şey odunlarla ya. Odunları var zaten kendisi.
O, odunları mı takip ediyoruz? Anlamadım.
Evet odunları takip ediyorsun ya. Ya zaten yerlere bakın bak.
Buradan çık.
Ya yerde şey vardır. Kuş, kuş falan vardır. Bak ya, yerde mesela şey çakıl olursa çakıl.
Gördüm. Anladım abi. Wow. Hala kısayız.
Evet bir tane daha portaldan geçtim ve gidiyorum.
Biraz insan bekler yok. Bekle biraz abi ya. Sana zaten gel.
Seni Samet bekliyor. Ben değil. Samet beklesin.
Niye abi?
Bilmem Samet beni de bekliyordu ya hani bir ara. Sen de bekle. Bir şey olmaz.
Bir dakika buradan buraya değil mi?
E ha nasipte varsa çok iyi ya. Ya bu bunlar kral ya yapıyorlar yani.
Nasipte varsa.
Biliyorum böyle bir fake atacaklarını o yüzden gitmedim. Arada iyi fake atıyorlar. Seviyorum ama.
Nasipte varsa. Vay tuzağa bak.
Hop bak nasipte varsa o zaman
What? Bura nere la?
kum gibi kum gibi.
Buraya mı tutunmaya çalışıyoruz? Herhalde.
Aa, aa düştük.
Görüyor musun? Ben de düştüm. Abi. Oh düşüyorum.
Hep beddua ediyorsun değil mi bana?
<laughs> Aa!
Au geçtim geçtim. Hayır.
Düştüm.
Samet, Samet sen niye aşağıdasın?
Oo, en başa düştüm. Ha.
Samet, Samet en aşağıda. Yani benim olduğum yerin aşağısında. Samet neden aşağıdasın?
Çıktım tekrardan.
Samet bir oynuyor bir oynuyor. Görmen lazım. Hayır hayır hayır, saymam saymam saymam. En diğer parkura düştüm ya. Nasıl spawn point'i oraya çekmişler? Çekmemeleri gereken bir şey yapmışlar ya. Kum gibi.
Böyle kum gibi, kum gibi.
Evet Samet, geldim yine yanına.
Vay, vay.
Yanındayım. Gadan alam yanındayım. E hayda.
Çıktım.
Samet niye söylemiyorsun slime var diye? Orada. Sen niye bizi... <gasps> Ya yine mi buraya düştüm? Vallahi şu bak.
Aha geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim.
Emre ikidir e, ne yapıyorum biliyor musun? Diğer parkura geliyorum. Onun en aşağısına oradan bir daha geliyorum yanına. Aa Samet burada mısın? Samet ikidir şuraya düşüyorum ya. Samet niye hemen şey yapıyorsun? Yine mi düştüm? Üç, bak üç seferdir düşüyorum bak.
Ben atlayacağız.
Daha düşersem, düşersem oyunu bırakacağız.
Biraz yaz.
Gracias. Aa nasıl?
Oyunu bırak abi.
Ya bir de yönümüz de öbür tarafta. O yüzden sıkıntı yaratıyor.
Oyunu bırak abi.
Evet yine Samet'in yanına geliyorum. Samet geldim. Samet'i düşürdüm biliyor musun Emre?
Ya ben de geriye düştüm biliyor musun? Oldu mu ben şimdi sana? Yakıştı mı sana?
Samet'i düşürdüm biliyor musun? Neden düşürdüm biliyor musun? Aa, e
Canım istedi yaptım. <laughs>
ama yok daha neler yani. Samet fake atmışlar yine bize. Yine yapamadık. Gördün mü?
Ya ben size bir yetişeyim ya.
Tepelen yetişmiş olursun.
T P'lenmeyeyim abi. Normal düz yaparak yetişmeye çalışıyorum. Ya da geçelim şöyle. Şehirlere bombala.
Allah bu Samet iyi yapıyor.
Düşer. İyi mi yapıyor abi? Kaç saattir? kırk yedi.
Aa, hayır Samet Samet nasıl şey sen orada ya fark ettim onu ya. Sonradan fark ettim. Samet Samet sen konuşmayınca olmuyor.
Söyle abi.
Heh. Aa Samet bloklama oldu.
Emre sen geleceksin mi yoksa biz gel gidelim mi yani?
Gitmeyin abi, beni bekleyin.
<laughs> Zaten gidemiyoruz ki. Hayda. Space basmıyor. Hayda yine mi space bas?
Değil misin sen?
Hayır. Ama yapma böyle beni bırak.
Ah be.
Hayda. Emre, Samet ikidir ben buraya.
Hayda. Ne? Kreatife geç abicim. Nasılsın? Ha, e...
O biz geçmiyoruz Creative'e. Ama sen
Yok abi öylesine bir yere geçtim ya. Bir küçücük bir yer geçtim. Videoda görürüz.
hep videoda videoda. Biz bu videoyu bir göremiyoruz.
Gör abi.
Kesiyor oraları ha.
<laughs> Yok Allah korusun.
Şaka, şaka yapıyorum. Sıkıntı yok ya. Eğlencesi oynuyoruz.
Yani dünya şampiyonası değil ya. <laughs>
Ya o dünya şampiyonası olsa şimdi
Ahmet abi. Şu en son geldiğimiz yerden gidemiyor.
gidemezsin çünkü orada bir hile var. Adamlar bize yine hile yapmış. Bak mesela ben geçtim gördün mü?
Nasıl?
Nasıl?
Ha, gel göstereyim gel. Gel. Bak bak arkana atlıyorsun.
Bu buraya çıkmıyor.
Soluna bak soluna. Gel soluna bak bakayım orada merdiven var.
Abi,
Oraya atla gel. Hadi bekliyorum.
abi bu nedir, nasıl yapacağız ya?
Aa ben düştüm Samet. <laughs> Sana dedim gel düştüm.
Bekliyorum.
Sa- Samet'e yol gösterdik. Bak Samet bekliyor. Au Samet. Sen neden böyle şeyler yapıyorsun?
Tam buraya şöyle.
Jump attım abi.
Yani aa yine düştüm. Hoppala. Baya uzun ya bu. Ben gıcık oldum bu.
Az önce çok sevdim diyordum. <laughs>
Ya güzel. Aa niye düşüyorum ben? Ya yok şey uzun ya. Parkurlar içindekiler çok uzun.
Biraz daha kısaltabiliriz Emre.
Mesela nasıl söyleyeyim? Ahmet sen yukarı mı çıktın? Ya ya ben niye burada zıplayamıyorum?
Hayır.
Samet gidemedi. <laughs> Haha düştü. Şimdi ben Samet'ten önce gideyim.
Ya hayır.
Ya abi space basmıyor. Cidden basmıyor ya.
Hayırlı olsun abi.
Orada kalıyor.
Bilgisayarı da alalı kaç ay oldu? Space gitti.
Üç ay.
<laughs> Space gitti. Hayırlı olsun abi.
Yo yo gitmedi. Geçtim bu sefer ya.
Hayırlı olsuna gelelim mi abi?
Yapma. Hayırlı olsuna gel. Çünkü temiz bilgisayar. Ciddi temiz. Huawei yapmış yani de. Diğer şeyleri pahalı ya. Diğer sürümleri. Ondan dolayı ben biraz sıkıntı yaşıyor oraya. Onları alamayınca
Az önce geçtim geri döndüm biliyor musun abi? İşte ben de böyle.
tam vuracaktım Samet'in kafasına. Sonra dedim ya çocuk zaten zar zor oynuyor. Samet! Canım görüşürüz.
Efendim abi.
Ay! Be, nereye düştüm?
Görüşelim.
En başa düştüm.
Görüştük abi. Görüşürüz dedin, görüştük.
Evet. Aa, Samet. Samet sana vuracaktım tam. Tam sana vuracaktım. Düşesin diye vuramadı.
Adamlar parkurun dışından parkur yapmış ya.
Evet.
Bu, bu kadar olmaz.
Evet Emre yine. Aa nasıl olur? Ha sıkıntı yok. Aynen Allah'tan en baş.
Abi görüşürüz.
Aa! Hey, bir gün gelir devran döner he.
Samet gitti ya. Şimdi Samet beni geçti mi? He?
Ben orada iki saat takılacağım ya. kırk üçteyim. Bugün gelirsem inşallah.
<laughs> Bugün inşallah.
Lan! Zıplanmıyor ki.
Yarın mı? <laughs> Ha, zıplanmıyor diyor. Space'e gelelim mi?
Ya.
He?
<laughs> Gelme abi. Bir gün gelir devran döner.
<laughs> Ya bak beş dakika bile sürmüyor. <laughs> Emre'nin dediğini Emre'ye söylemek. Emre bak şimdi.
Ben de diyorum niye zıplamıyor? Daha yukarıdan zıplayacakmışız ya. Hayır hayır hayır. Ya. <laughs>
Yine düştüm ya. Hep kardeşim yüzünden.
Kardeş bir sen buraya baksana bir. Bir, bir şey soracaktık. Değil mi kardeş? Hop geçtim. Buradan da buraya zıpladım. kırk dörde de geçtim. Hala öldü. Ding. Buradan da buraya, buradan da buraya. Bak.
Evet Emre bak bak bu sefer geçeceğim ya. Hırs yaptım.
İnşallah. Ah.
Speedrun'cı gibi oynayacağım bu sefer.
<clears throat> Bak aşağı chat, chat'e bir şey yazıyorum abi, bak gördün mü?
Benim space, space basmam geliyor mu size? Gençler.
Yok gelmiyor.
Oo tabii. Space basmam geliyor mu size sesi?
Gelmiyor şu an.
Hayır. Son anda. Refleks.
Eymen'le video çektik ya. Eymen'in klavye sesi bir geliyor bir geliyor video. Üf.
Bu çok hızlı basıyor. Bir de klavyesi de çok...
Mekanik herhalde klavye.
Aynen. Büyük ihtimalle.
Ben geçiyorum play moda.
Ya
Şuraya da geçelim. Ben artık çekemiyorum abi, zaten kaç level gerinizdeyim.
yanlış yere atladım. Yine mi yanlış ya? Samet geçti ya. kırk dokuz oldu adam. Ama beklesin. Ben bir geçersem var ya. Geçemiyorum işte bak. Hayır. Ya yine mi aşağı?
Lan kumlar düştü.
Yine aşağı.
Kumlar düştü.
Ya ben diğer
What?
kumla aşağı mı düştüm?
Evet.
İşte aynen orası fake.
Ben de geri çıkarım abi. Çıktım bak.
Ya sen hep yaratıcılık, hep yaratıcılık. Bak ben şimdi bu ellinci denemem. Saydım. Saydım. Aa.
Lan. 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 Lan.
Hayır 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 hayır. Ya yine mi düşerim bu?
Nasıl ya? Okay.
Ya şimdi yeniden spawnlanınca beni geriye spawnlıyor. Ben de ileriye basınca bak yine. İleri niye basıyorsun Ahmet? Söyle. Yani ne gerek var ileri basmaya?
Bana söyle. Niye basıyorsun? Niye yapıyorsun böyle?
Aa ya vallahi Emre Game mode'a geçmek istemiyorum ama sanki geçeceğim gibi.
Haydi söyle. Bir dakika. Oh, buraya da geçtim.
Evet.
Buraya da geçtim.
Evet. elliye geçti ya. Adam elliye geçti, elliye.
Evet.
Ahmet kendine gel adam. Ay kendime gelemiyorum.
Ben tekte geçersem yalnız kreatif açma.
Ama geleceğim. Sen tekte geçersen burayı mı?
Hı.
Sen tekte geç, ben hiçbir zaman kreatifde geçmeyeceğim.
Benim tekte geçmem çok zor ama bir denerik. Gelirik. Gelek denek. Değil mi abi? Gelek denek.
Tekte, tekte geçemezsin.
Uhi.
Tekte geçemezsin. Hadi diyelim tekte geçtin. Tamam mı? Hadi diyelim ki geçtin Emre. <gasps> Ya abi en sonunda düştüm.
Dedik ki geçtim abi. Evet.
Dur ben şimdi parkuru... Ya abi mouse kayıyor. Ciddi ciddi kayıyor. <laughs> Mouse'a sıçratıyor. <laughs> Aa
Ama bu nedir yo?
Emre sen şu an, ben senin üstündeyim. kırk altıdayım.
Evet abi buradan nasıl geçeceğiz? Sarmaşıklardan geçilmiyor. Buradan böyle gittik.
Niye senin üstündeyim biliyor musun? Hep geriye düşüyorum çünkü.
Abi buradan nasıl geçecek ya?
Spamladım.
Sarmaşıklardan yürüye yürüye mi?
Sar- Sarmaşıklardan yukarıya.
Anlamadım. Oradan nere abi? Heh, yer varmış.
Abi oradan da yukarı gidiyorsun işte dümdüz.
Yer varmış. Tam yer varmış.
Hiçbir sıkıntı bulunmamakla birlikte.
Aa zıplayamadım.
Ee, buradan buraya.
Neyse.
Hadi buradan buraya son. Son deniyorum hadi gidiyorum. Sanki gidiyorum Emre. Sanki bitecek bu sefer.
Yapma etme abi. Yapma yapma.
Abi sanki bu sefer bitecek he. Bu sefer bu hasret son bulacak. El
Şu an bitti abi bak.
he?
Şu an bitti.
Bak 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 bak. Bak bak şu an bitti gördün mü?
İşte şu an bitti işte diyorum ya. Nasıl U dönüşünü gördün mü abi? Sağ ileriden U dönülür. Sağ ileriden U şeklinde dönülür.
Ee? <laughs> Ya resmen fake atmışlar ya bunlar.
Oh. Oh man. Hey buradan nereye? What? What the hell is going on? E buradan ha şura. Şehirlere bomba.
Şehirlere bombalar yağar. Biz. Ee,
Oy. Oy. kırk yedideyim abi.
hadi.
Buradan bunu ne yapacağız abi burada?
Abi. Ha tamam tamam.
Bana söyle abi.
Oha o neydi la? Ya deprem oldu ya dışarıdaki iş makinesi yüzünden. Dün, dün, uy- dün uykudan uyandım ya deprem oldu.
Sonra buradan suya atladık.
Aa en başa düştüm. Tüh. Dün bir baktım yatağım sallanıyor.
Lan geri döndüm. Ha buradanmış. Ya. <laughs>
<laughs> Ya Abdurrahman sen hep hiç olmuyorsun ama. Senin yüzünden düşüyorum. Em- Emre yapamadın mı orayı he?
Yapıyorum. Hiç ölmedim abi şu an. Şu camı da geçtik. Aa ölmek zorundayım burada.
Bak şimdi bak bak bak. Bak beni izle bak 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 şimdi nasıl?
Abi o mavi yerden ne yapacağız? Bir dakika bir dakika. Mavi yerde ne yapacağız?
Hangi mavi yer ya?
Mavi var. Slime var abi, zıplatmadı.
Abi slime zıplatıyor da hiçbir sıkıntı yok o map. Ha orada mı arkana dönüp atlaman lazım. Onu Samet de yapamadı.
Nasıl abi?
Ben bir daha gösterdim. Ya orada sol tarafına bak, merdiven var.
Aa.
Görmüyorsunuz siz ya.
Ciddi misin abi? O kadar gittim bir de.
Evet şehirler he. Ya ben slime var diye tedirgin oldum bu iki elde. Böyle olmaz ki ama.
Bakalım kaç dakika olmuş.
Şehirlere.
yirmi beş dakika olmuş ya.
Bombalar.
Şurada bitireyim de hemen. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee,
Bak ne diyor diyor her zaman çıkış yolu vardır. Edebiyat yapıyor.
evet. Bu partın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.